Buradan bazı büyük firmalara sesleniyorum. Ey Sony, ey Rockstar, size sesleniyorum özellikle. Remake dediğimiz şey sizce bu mu? Remake dediğimiz şey oyunu toparlamaktır. Oyunun eski değerini hatırlatmaktır. O markayı bok edip ortada bırakmak değil. Zaten bu yapımların bazı işlemleri hala hazırda duruyor. Ama yok, remastered yapıp remake diye yutturacaklar. Remastered dediğimiz şey Call of Duty oyunlarının yaptığıdır. Mafya serisini aramızda bilmeyen var mı acaba? Böyle sorunca aramızda malum gofreti yemeyen var mı gibi oldu gerçi ama neyse. Zaten daha önce Mafia iki oyununun incelemesini yapmıştım. O videoda oyunun yapımcısı iki K ile aramızda olan ilişkiden bahsetmiştim. Mafya oyunları ile ilişkimden hiç bahsetmemiştim, anlatayım. İlk Mafya oyununu oynamıştım ama bundan önce G T A Vice City oyununu oynamıştım. İkisi de aynı yıl çıkmıştı. G T A Vice City her şeyle akarken bu oyunun simülasyon tarzını hiç beğenmemiştim. Mafya iki oyunu ile ilgili görüşlerimi daha önce bahsetmiştim. Mafya üç ile ilgili görüşlerim her zaman nefret ile başlar. Bu oyun kendisini açık dünya ve atmosfere yasladı. Oyunu oyun yapan görev kısımları es geçilmişti. Arkadaşlar, oyun her zaman oynanış kısmı ile var olur. Hikaye ve atmosfer meze, teknik kısımlarda çatal kaşık olur genelde. Bu oyun bunların yerlerini karıştırdı. Sonuç, millet oyunun ağzına sıçtı. Sonradan ana üçlemenin iki ve üçüncü oyunlarını remastered yaptılar. Arkadaş bunu nasıl beceremediniz? Hadi iki neyse de üçüncü oyunu kim sevdi de tekrar yaptınız? Onu da geçtim, ikinci oyunun remastered halini nasıl beceremediniz? İkisi arasında hiçbir fark yok aslında. Hayır, bunun üstüne Mafia iki Definitive Edition konsollarda nasıl otuz F P S çalışıyor? Bence bu beceriksizlik bir yetenektir. Neyse, biz Mafia Definitive Edition incelemesine başlayalım. Hikaye bin dokuz yüz otuz yılında hayali bir şehir olan Lost Heaven şehrinde başlıyor. Bu yıllarda büyük buhran vardı, bilirsiniz. Buhran sebebiyle fakirleşen şehirde en basit polisten en büyük politikacılara kadar herkes rüşvet almaktadır. Bu dönemde taksicilik yapan Tommy Angelo bir gece düşmanlarından kaçan mafya üyeleri olan Sam ve Paulie'nin canını kurtarır. Ertesi gün kovalayanlar bu sefer Tommy'nin arabasını parçalayıp öldürmek için kovalarlar. Tommy, Sam ve Paulie'nin patronu olan Don Salieri'nin yanına gider. Tommy, Salieri'nin yardımıyla arabasını dağıtan Morello ailesinin arabalarını mahveder. O yoldan geri dönüş olmayınca Tommy Morello ailesine karşı savaşır. Tabi bu sıralarda kendini sorgular. Aynı zamanda ailesinin güvenliğinden endişe duymaya başlar. Yediği boklar nedeniyle bir dedektife her türlü icraatlerini anlatır. Bu oyunun hikayesi neden bu kadar hızlı ilerliyor onu anlamadım.
Bu oyun yaklaşık sekiz yıl gibi bir dönemde geçiyor. Oyunda sadece belli olaylar anlatılıyor ve oynanılıyor. Oyunda bildiğiniz gibi Tommy Sarah ile evleniyor. Tanışma faslı orijinal oyuna göre daha organik olmuş. Ama düğünlerini göremiyoruz. Keşke görseydik, hatta bu olay bir görev olsaydı. Tommy'nin de Sarah'ın da yaşayacağı bir baskın iyi olurdu. Aynı Sleeping Dogs oyunu gibi. Oyundaki karakterlerin orijinal halleriyle hiçbir alakası yok. Don Salieri aynı İçeride dizisindeki Celal Baba gibi. Sam pek etki eden biri değil. Ama Paulie'ye derinlik katmışlar. Neden para hırsı olduğunu anlatmışlar. Tommy'nin karakterini geliştirmeye çalışmışlar ama pek becerememişler. Karakterler orijinal oyuna göre daha iyi. Ayrıca sinematografi orijinal oyunda olduğu kadar iyi. Oynanış kısmı ile devam edelim. Karakter fiziklerini hiç beğenmedim. Mafia üçün fiziklerini kullandığı için karakter fizikleri bozuk resmen. Düşman fizikleri daha iyi en azından. Hangi silahla vurduğumuz bu kadar iyi olabilir. Bazı anlar haricinde çatışmalar iyi. Tommy öyle mermiye kafa atan biri değil. Bu sebepten siper savaşlarına önem verilmiş. Orijinal oyundan daha iyi olduğu belli. Tek sıkıntı tüm silahları taşıyamamız konusu canımı sıktı biraz. Görevler ise modernleştirilmiş. Mesela oyunda Biff diye bir karakter var. Orijinal oyunda dilenci gibiyken bu oyunda kendi dükkanı ve hayatı var. Bölümler iyi yapılmış. Limanda birini aradığımız bölümde neler çektiğimi bir ben bir de yaradan bilir anca. Herkesin en zor dediği görev olan araba yarışı görevinin belli bir zorluğu kalmamış aslında. Orijinal oyunu oynayanlar bilir, bu görev hayvan gibi zordu. Hatta bir ara gerçek yarışçı çağırıp ona yaptırmışlardı bu görev. Ama bu oyunda daha kolay olmuş biraz. Oyuna eklenen diğer özellikler ile devam edelim. Oyunda vites sistemi en başta kapalı ve bu beni aşırı mutlu etti. Şimdiki oyunda sadece vites değil, yanında araba sürüşü ve polis agresifliği, hatta şarjör değiştirdiğimiz zaman içinde olan mermilerin boşa gitmesini bile ayarlayabiliyoruz. Dersiniz ki ben orijinal oyunda olduğu gibi zor olsun istiyorum derseniz ayarlarda mevcut bu durumlar. Ayrıca gereksiz sürüş sekanslarını es geçme durumu dahi var. Bu oyunda yakın dövüş kısımları da var. Basitleştirilmiş ama orijinal oyuna göre daha iyi. Orijinal oyunda herhalde elli defa Paulie'yi öldürdüm. Bir de o var. Bu oyunda dostlarımızın sağlıklarından siz sorumlu değilsiniz. Kendileri ölümsüz olmaları daha iyi olmuş. Teknik kısımlar ile devam edelim. Ses kısmıyla başlamak istedim. Orijinal oyunda aktörler berbat bir ses performansı yapmışlar. Eski oyunlarda bu durum çok yaşanırdı. Oyunun optimizasyonu hiç fena değil. Orta seviye bilgisayarlarda bile yüksek ayarlarda altmış F P S çalışıyor. Görseller ise oldukça çirkin geldi. Yani bu oyunla aynı yıl The Last of Us Part iki gibi bir canavar çıktı. Müzikler otuzların Amerika'sını yansıtıyor. Bilmiyorsanız bu oyun ilk çıktığında kırk dolar ile piyasaya çıktı. Anlayacağınız ben bu oyunu sevdim. Bazı tökezlemeler oldukça puan kırdırıyor. Bu sebeplerden dolayı oyunun puanı beş üzerinden dört ile teşekkür belgesi ve onur belgesi alıyor.